Bir ay öncesine kadar pek kimsenin ciddiye almadığı, Batı'nın kuklası olarak görülen bir eski komedyendi. Bugün bütün dünyanın saygıyla izlediği, ülkesini savunan bir kumandan. Volodymyr Zelenskiy, Putin gibi bir deve karşı sürdürdüğü savaşı propaganda cephesinde kazandı bile. Ukrayna'dan kaçtığı söylentileri yayıldığında o çoktan takım elbisesini çıkarıp üniformasını giymiş ve sığınaktan yayına başlamıştı. Putin sarayının upuzun masasında konuklarını ağırlarken o Kiev'de Cumhurbaşkanlığı binası önünde cep telefonuyla hemen arkasında duran kabinesini göstermiş ve "Hepimiz buradayız, vatanımızı savunuyoruz" diyerek halkına moral, dünyaya mesaj vermişti. Dünya suskun izliyordu. Sonra tek tek dünya liderlerini aramaya başladı. 27 Avrupa lideriyle tek tek görüşüp onlara "Bu beni canlı olarak son görüşünüz olabilir" dedi. Ukrayna'yı NATO'ya kabul etmeye hazır olup olmadıklarını sordu. Hiçbirinden net bir cevap alamadı. Hepsi Putin'le bir savaş ihtimalinden korkuyordu. Ama Zelenski durmadı. Ruslar her yerde onu ararken o sığınaktan yayın yapmaya devam etti. Son yayınlarından birinde sözlerini "Zafer Ukrayna'nındır" diye bitirdiğinde Ukraynalı çevirmen gözyaşlarına boğulduğu için konuşmayı Almanca'ya tercüme edemedi. Avrupa Parlamentosu'na hitap ederken ülkemizin bütün kentleri kuşatılmış olduğu halde özgürlüğümüz için savaşıyoruz dediğinde bu kez İngilizce tercümanın hıçkırıkları duyuldu. Avrupa Parlamentosu Zelenski'yi dakikalarca ayakta alkışladı ve sonunda önce Batı kamuoyu, ardından Batı hükümetleri tavır almak zorunda kaldı. Tavır dediysem tabii ki Zelenski'nin istediği gibi Ukrayna'ya, NATO'ya ya da Avrupa Birliği'ne dahil olma sözü vermeye cesaret edemediler. Ama Rusya'ya karşı direnen Ukrayna'ya silah yığmaya başladılar. Eğer barış görüşmeleri bir çözüme varmaz, Ukrayna'da teslim olmazsa Zelenski'yi acı bir son bekliyor olabilir. Ama o direnme kararlılığı ve özgürlük mesajlarıyla tek başına dünyayı ayağa kaldırarak şimdiden savaşın ilk cephesinde zaferini ilan etti bile.